Dış politika rezaleti, Türkiye Kıbrıs'ta işgalci tarih 2 Kasım 2023. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk Devletleri Teşkilatı'nın 10. zirvesi için Kazakistan'ın başkenti Astana'daydı. Teşkilattaki ülkeler arasında kimler var? Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, gözlemci olarak da Türkmenistan. Tarih 3 Temmuz 2024. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şanghay İşbirliği Örgütü 24. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Kazakistan'a gitti. Kimler var bu örgütte? Hepsini saymayayım ama bazılarını hatırlayalım. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan. Maşallah hepsi bize hayran. Televizyonda öyle duymuştum yandaş kanallardan. Gelelim gerçeklere. Hiçbirinin umurunda değil Türkiye. Ne lider ülke görüyorlar bizi, ne de dost. Bizim ağabey ülkeyiz diye hava atmamız, kendi halkımızı kandırma çabamız. Nitekim 5 ülke, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan, Orta Asya Birliği'ni kurdular. Birlik, 4 Nisan 2025'te yaptığı açıklamada, Türkiye'yi Kıbrıs'ta resmen işgalci güç ilan etti. Hepsi bildiriyi imzaladı. Sadece Türkmenistan bu konuda tarafsız kaldı. Peki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ne açıklama yaptı? Yolsuzlukla ilgili bir davadan kahramanlık hikayesi çıkarmaya çalışan Özgür Özel'dir. Kendisi Dışişleri Bakanı değil miydi? Özgür Özel ile CHP'nin ülkenin dış politikasıyla ilgisi neydi? Yani konuyla ilgili hiçbir şey demedi, diyemedi. Deseydi gündem olurdu, millet duyardı bu rezaleti. Sonrasında sorular gelirdi. Sizin işiniz Türkiye'nin dış çıkarlarını korumak değil mi? Ne cevap verecekti? Diplomasi başarısızlığının ve vizyonsuzluğun üzeri bir yolla örtülmeliydi. Medyada haber yapılmaması için özen gösterildi. Üzerinden neredeyse 2 hafta geçti. Bu durumu bilen kaç kişi vardır? Halkın algısıyla oynayan bir medya ordun varsa mesele bile etme. Anlat, şöyle güçlüyüz, böyle lideriz diye. Yerler elbette. Esas Aksakallılar diye bir grup kuruldu bu ülkelerle. Ortak akıl, işbirliği, istişare falan filan. Oysa amaç bu ülkelerde yapılacak işlerin ihalelerini takip etmekti. Türkiye'yi kim temsil ediyor dersiniz? Tabii ki her işe koşan Joker, Binali Yıldırım. İstanbul'da işgalciler demediklerine şükredelim bence. Kararı sabah kahvaltısında akıl etmediler tabii ki. 3-4 Nisan'da Özbekistan'ın Semerkant şehrinde Avrupa Birliği ile Orta Asya Birliği bir araya geldi. Avrupa Birliği dedi ki, 12 milyar euroluk yatırım parası veririz ama Güney Kıbrıs'ı tanıyacaksınız.
Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Güney Kıbrıs'ı Kıbrıs Cumhuriyeti olarak tanımakla kalmadı, bir de büyükelçi gönderdi. Peki Türkiye ne yaptı? Sadece seyretti. Yani kahveden Hüsnü dayıyı kaldırıp oturtsan o koltuğa, herhalde daha kötüsünü yapmazdı. Helal be sana 2000 yıllık devlet aklı.